Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sözcükler arası anlam ilişkileri. Bunların arasında eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler, zıt, karşıt anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, nitel ve nicel anlamlı sözcükler, genel ve öznel anlamlı sözcükler, yansıma sözcükler ve ikilemeler konusunu sizlerle işleyeceğiz. Eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler dediğimiz yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler diyoruz. Mesela birey, fert. Yazılışları ikisinin de farklı, yalnız anlam olarak baktığında ikisinin de anlamı aynı. Fayda, yarar. Baktığımızda yazılışları farklı ama anlamları aynı. Yani biz bunu bir cümle içinde kullandığımızda birbirlerinin yerine yazabiliriz bunları. Zıt anlam, karşıt anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin karşıtı olan ve birbirleriyle çelişen sözcüklere diyoruz biz zıt anlamlı sözcükler. Ödül, ceza, geniş, dar anlamında kullanılıyor. Uyarı olarak söylemem gereken bir şey var. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı demek değildir. Mesela gitmek sözcüğünü olumsuza çevirdiğimiz zaman gitmemek deriz. M takısını ekleriz. Ama gitmek sözcüğünün zıt anlamlısı gelmek. Gitmemek olumsuz anlamda kullandığımız bir ektir. Eş sesli yani sesteş sözcükler dediğimiz zaman yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere diyoruz. Yani eş sesli. Birisiyle konuştuğunuzu düşünün. Sesiniz aynı ama anlama baktığınızda birbirinizin yerini tutmuyorsunuz. Mesela koy dediğimizde gözlerden uzak bir koyda tatil yaptık. Tabağıma biraz daha yemek koydu. Genellikle bunların ikisine baktığımızda eş sesli sözcüklere biri isim, biri fiil olarak kullanılır. Mesela gül sözcüğü de bir gül yani çiçek anlamında kullanılır. Bir de gül yani gülmek anlamında cümlede kullanılabilir. Buna dikkat ediyoruz. Uyarı dediğimizde bir sözcüğün gerçek anlamıyla mecaz anlamı arasında sesteşlik özelliği aranmaz.
Neymiş? Gerçek anlamıyla mecaz anlamı arasında aramıyoruz. Bakalım örneğe. Bu sene bağlardan güzel verim aldık. Buradaki bağlar üzüm bağları. Yani gerçek anlamda kullanılmış. Onunla aramızdaki bağ çok kuvvetli. Burada mecaz anlamda kullanılmış. Mesela genelde ben size ne dedim? İsim ve fiil olarak genelde biz bunları türetiriz. Buradaki örnekte de olduğu gibi koyda tatil yaptık. Bu bir ada anlamında, adadaki denizin içerisini kastediyor. Ama burada tabağıma biraz daha yemek koydu da yemek koymak, yemek katmak anlamında fiil olarak kullanıldı. Peki buradaki gerçek ve mecaz anlam olduğu zaman biz bunları ne yapıyoruz? Eş sesli sözcük grubuna dahil etmiyoruz. Evet, dördüncü olarak nitel ve nicel anlamlı sözcükler. Nitel anlamlı sözcükler kavramların sayılamayan, ölçülemeyen bir değeri, bir niteliği ifade eder. Nicel anlam ise sayılabilen ve ölçülebilendir. Mesela örnek olarak gösterirsek, kilo alınca her şey dar gelmeye başladı. Buradaki dar gelmek, kilo almak. Bakın, sayılabilen, ölçülebilen. bir kilo alırsınız, on kilo alırsınız ya da bir kilo verirsiniz, on kilo alırsınız. Değil mi? Sayılabiliyor. Sayılabildiği zaman nicel. Bunu aklınızda nasıl tutun? Nicel aldım. Nicel aldım. Sayılabilen, almak. Bu konuları anlayamayacak kadar darsın. Buradaki dar kelimesi fikir üretemiyorsun, kavrayamıyorsun. Yani ölçemiyoruz biz buradaki darlığı. Buradaki darlığı ölçebiliyoruz. Kilo alınca kıyafetlerimiz ya azalır ya artar, dar gelir, genişler, kilomuzla alakalıdır. Ama buradaki kiloyla alakalı değil. Bu bir düşünce biçimi olarak karşımıza çıkar ve buna nitel anlam deriz. Beşinci olarak genel ve özel anlamlı sözcüklere bakalım. Bir sözcük anlamca birden fazla varlığı karşılayan geniş kapsamlı bir alana sahip sözcüklere genel anlamlı, anlamca kapsamı dar olan aynı türden bir varlığı karşılayan sözcüklere özel anlamlı sözcük denir. Bakın şimdi biz burada eğer özel anlamlı sözcüğün ne demek olduğunu bilirsek genel anlamlıyı da bir şekilde aklımıza getiririz. Özel anlamlı neydi? Aynı türden bir varlığı karşılayan sözcük. Bakalım hemen burada yazarın yeni kitabını çok sevdim. Buradaki yazarın kitabı.
Genel anlam neydi? Birden fazla varlığı karşılayan, birden fazla varlığı karşılayan. Kitap en yakın dosttur insana. Burada kitabın genelinden bahsedilmiş, genel özelliğinden bahsedilmiş. Ama özel de nedir? Yazarın kitabı. Burada belli bir şey var. Belli bir kitaptan bahsediliyor. Bu yüzden özeldir. Yansıma sözcüklere baktığımız zaman doğadaki insan dışı canlı veya cansız varlıkların çıkardığı seslerin taklit edilmesiyle oluşan sözcüklere yansıma sözcükler denir. Duyduğumuz sesler. Mesela dışarıdan gelen tıkırtılar beni rahatsız etti. Burada duyduğumuz bir sesten bahsederiz, değil mi? Yansıma sözcük de budur. Önemli olan insan dışı olması, canlı veya cansız varlıklara kastedilebilir. Ama buradaki önemli olan insan dışı. Mesela ikilemelere bakalım. Anlamı güçlendirmek için aynı sözcüğün tekrarlanması, değil mi? Aynı sözcüğü iki kez tekrar ediyoruz. Anlamları birbirine yakın, karşıt olan veya sesleri birbirine andıran sözcüklerin yan yana kullanılmasıyla oluşan sözcük grubuna ikileme denir. İki dost uzun uzun sohbet ettiler. Bakın burada ne olmuş? Anlamları aynı. İki kelime birbiriyle e, ikilem oluşturmuş. Bunları zıt anlamlı da yapabiliriz, değil mi? Ya da birbirine andıran olarak da kullanabiliriz.